Muaz bin Cebel zalim oldu diye haşa ona Allah belanı versin demek caiz mi? Zalim kimdir? Hangi zalimlere beddua edilebilir diyoruz.
Devlet başkanını anladık. Kendi içimizdeki zalimlere, onların çocuklarına beddua edebilir miyiz? Kendi içimizdeki derken Türkiye'deki zulmedenlere de demek istiyor. Sorunun böyle bir devamı var. Zalimi kısaca şöyle tarif etmişler. Zalim, hak sahibinin hakkını vermeyendir. Hak sahibinin hakkını vermeyendir. Binaenaleyh bir insan kendisinin de zalimi olabilir. Aklının hakkını vermeyen aklına karşı bir zalim. Mesela vücudun hakkını vermeyen vücuduna karşı zalim, ruhunun hakkını vermeyen kendi ruhuna karşı zalim. Her uzvu, her duyguyu tek tek ele alabilirsiniz. Ondan tutunuz da işte Allah'ın hakkını Allah'a vermezseniz Allah'a karşı zalim. Çocukların hakkını vermezseniz, çalıştırdığınız işçinin hakkını vermezseniz, kardeşin hakkını vermezseniz, idareci iseniz milletin hakkını onlara vermezseniz, yani hak çeşitleri kadar hakkını vermeyen, vermemede de zulümler vardır. Kur'an-ı Kerim bu zulüm meselesini yüzlerce ayette farklı yönleriyle anlatmıştır. Şimdi Muaz bin Cebel'e zalim oldu denmesine gelince, biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam Muaz bin Cebel'i Yemen'e irşatçı vali olarak gönderdi. Muaz bin Cebel Efendimiz'e geldi gitmeden önce Evsini ya Resulallah dedi. Yani beni ehli kitap bir kavme gönderiyorsun. Şimdi yanlış yaparım, doğru yaparım. Bana bir kısım tavsiyelerde bulun ya Resulallah dedi. Çok isabetli bir şey bu. Bizde de bir arkadaş vazife alınca vazife verene bana bir kısım tavsiyelerde bulun. Ben nasıl yapayım, edeyim, yanlış yapmayayım demeli aslında. Ara sıra da gelip sağlamasını yapmalı. Efendimiz Muaz İbni Cebel'e bir kısım tavsiyelerde bulundu. Ehli kitap bir kavme gidiyorsun. Önce tevhid içinde bir Allah'ı anlat. Kabul ederlerse peygamberliği anlat. Zaten onlar Hazreti Musa'yı, Hazreti İsa'yı peygamber olarak kabul ediyorlar.
Eğer onu da kabul ederlerse benim peygamberliğimden bahset. Onu da kabul ederlerse ibadetlerden bahset. Yani tebliğ ve irşatta bir metot anlattı Efendimiz Aleyhisselam Muaz İbni Cebel'e. Ve sonra ittaki ya Muaz. İttaki davetel mazlumi fe inne beyneha ve beynallahi hicabın buyurdu. Mazlumun ahından, bedduasından mazlumun. Yani mazlum demek sen onlara zulmedersen zalim olursun demek. Mazlumun ahından Allah'a sığın. Çünkü mazlumun ahı ile bedduasıyla Allah arasında bir perde yoktur buyurdu. Burada ince bir mesele var. Oradaki mazlumun ahı mümin de olabilir, oradaki Yemen'deki kimse mazlum, kafir de olabilir, ehli kitap da olabilir. Biz kafire de zulmedemeyiz, ehli kitaba zulmedemeyiz, müminlere zaten asla zulmedemeyiz. Öyleyse özellikle hizmetteki idareci arkadaşlarımız raiyetine karşı nasıl davranırsa zalim olur, nelere dikkat ederse zalim olmaktan kurtulur. Bu ayrı bir başlık, üstünde genişçe durulmalıdır. Ve en nihayet Hazreti Muaz gitti, orada kaldı. Epey bir cemaat toplandı. İyi sağlam iman ettiler. İbadete daldılar. Şimdi Hazreti Muaz'ın bak zalimliği şurada. Namaz kıldırırken uzun kıldırıyordu. Kıraatı öyle uzun yapıyordu ki üç sayfa, beş sayfa, on sayfa. E bu cemaat da ayakta bekliyor yani. Bak namazda bile zulüm olabilir. İmam namaz kıldırırken cemaate zulmedebilir yani. Bakınız bu zulme, bakınız burada. Çok derin burası. Millet de yemedi, içmedi. Ta Yemen'den kalktı Medine-i Münevvere'ye geldiler. Muaz İbni Cebel'i şikayet ettiler. Ya Resulallah dediler, Muaz var ya çok uzun tutuyor namazı. Biz de dayanamıyoruz. Efendimiz gönderdiği aracıları Muaz İbni Cebel'i geriye celbetti. Ve sonra karşısına aldı. Dedi ya Muaz, sen cemaata imam olduğun zaman uzun namaz kıldırıyormuşsun. Uzun namaz kıldırma dedi. Çünkü zelhacet vardır, yolcu vardır, hasta vardır, başka derdi olan vardır. Sen namazı uzun tutuyorsun da kendine namaz kıldığın zaman istediğin kadar uzat. Fel yutavvil mâ şâ'e. Kendine namaz kılıyorsan kendi kendine bir cüz, on cüz oku. On cüz okurdu iki rekatlık namazda Mustafa Tezcan Hoca.
Kendine namaz kılıyorsan uzat. Ama cemaate imam oluyorsan dedi hafif, hafif tut yani. Hem hafifle de mübalağa çok hafif tut yani. Çünkü ihtiyaç sahibi var, yolcu var vesaire. Burada bir hatıra anlatmak istiyorum. Müsaadenizle birazcık hem kendim ve sizi dinlendirmek istiyorum. Sabri Tekir Bey vardı bir ara Erbakan Hoca'nın bakanı. Saadet Partisi'nin de başkan yardımcısıymış, profesör. O bir ara Foça'da vaizdi. İzmir Foça ilçesinde vaizdi. Rahmetli Mesut Erişen Bey de o merkez camide imamdı, imammış. Mesut'tan dinlemiştim ben bunu, Allah rahmet etsin. Tabii Foça burası yani Cuma'da cemaat mi olur? Ezana on dakika varken beş on kişi geliyor. Sabri Hoca ezana on dakika varken çıkıyor kürsüye. E tabi ezan okununca da beş on dakika geçiriyor. Şimdi bir gün diyor Cuma'dan çıktık, elinde baston yaşlı bir hacı amca bekliyor dışarıda bizi. Mesut hocam ya bu vaize söylesek de ya ezandan sonra vaaz etmese, ya ezan okununca vaazı bıraksa demiş yaşlı amca. Mesut zaten kafa dengi. Tabi olur söyleyelim hacı abi demiş ya tabi. Sabri Hoca ne hakla demiş ya bu ezandan sonra vaazı uzatıyor. O anda da Sabri Hoca gelmiş, camiden çıkmış gelmiş oraya. Sabri Hocam bak demiş Hacı abi ne diyor? Ne diyorsun Hacı abi? Demiş Sabri Hocam ya ezan okundu mu bitti mi yani vaazı bırak demiş ya. Sabri Hoca alınmış. Demiş Hacı abi zaten camiye geç geliyorsunuz. Ben tam vaaza başlayacak vakit bitiyor. Elbette maaş alıyoruz ya. Bir beş on dakika bir şey söyleyeceğiz demiş cemaate. Hem demiş Hacı abi ya sen demiş hayatını hiç vaaz ettin mi demiş ya. Vaaz etmesin bilir misin sen demiş ya. Hacı abi demiş ki o Sabri hocam ben vaaz etmedim. Etmedim de demiş. Bilmem de demiş ama sen demiş hayatında hiç yaşlı oldun mu demiş ya. Ben demiş ezan okundu mu böyle hoca hutbeye çıkarken abdest tazeliyorum, camiye giriyorum. Yani bir hutbelik bir farz kılacak kadar abdesti tutabiliyorum ben. Ondan sonra farzı kıldım mı çıkıyorum zaten. Bir abdest tazeliyorum sonra kılıyorum demiş kalanını. E sen de beş dakika on dakika uzatınca bizim abdest abdest kalmıyor. Cuma'da olmuyor demiş. Sabri Hoca'nın kafasına dank etmiş ve bu Muaz İbni Cebel kıssasını hatırlamış. Şimdi namazı uzun tutmak bile cemaate zulüm olursa var sen ötesini hesap eyle demektir. Şimdi bu zalimlere karşı biz beddua edebilir miyiz? Allah belanızı versin diyebilir miyiz? Sorunun içerisinde bir de bu vardır.
Kısaca şu ölçülere dikkat çekmek isterim. Bir defa mazlumun zalime beddua etme hakkı vardır. Hele bu zulüm böyle devam edip gidiyorsa. Fakat bu bedduaların ölçülü olması lazımdır. Yani İslam'da ceza ile suç arasında denge vardır. Beş lira almış bir insan, çalmış bir insanı böyle bir milyon çalmış insanla aynı cezayı veremezsiniz. Ne kadar gadre uğradı, mazlumiyete düştü ise o çapına göre ona beddua edilebilir. Mesela bir tokat vurmuş adam sana zulmetmiş, sen de diyorsun ki Allah seni felç etsin diyorsun. Olmadı. Yani bu beddua ile bu dua arasında veya o hareket arasında bir denge yok. O zaman sana bir tokat atan zalime felç olsun, kolu kopsun dersen sen ona zulmetmiş olursun. Bu da ince bir meseledir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Şura suresi kırkıncı ayette ve cezâuhu seyyiyetin seyyietun misluha femen afa ve aslaha fe ecruhu alallah innehu la yuhibbu zalimin. Ayetin sonunda da Allah zalimleri sevmez diyor. Bu ayette şu ölçüye dikkat çekiliyor. Bir kötülüğün karşılığı aynı şekilde bir kötülüktür. Bir mazlumiyet karşısında o mazlumiyetin çapına göre sen mukabele edebilirsin demek. Ama ayet bir şeye dikkat çekiyor. Mazlumun, zalimin zulmüne karşı mazluma bir vazife veriyor Cenab-ı Hak bu ayette. Ama kim affeder ve barışırsa, zalime beddua etmez, misliyle mukabele etmezse onun ecri, mükafatı Allah'adır. Doğrusu Allah zalimleri sevmez. Şimdi bu ayeti değerli arkadaşlar biraz açmak isterim. Herhalde yoruldunuz ama günümüzde çok zalim var. Türkiye'de zalimler var. Biz kendi nefsimize zulmediyoruz. Belki eşimize zulmediyoruz. Belki çalıştırdığımız insanlara zulmediyoruz. Hizmetin içinde bile raiyetine bu manalarda bilerek bilmeyerek zalimler vardır. Bu ayetin manası çok derindir. Birkaç kademe ile kısaca tefsir açısından da bu ayetin üstünde durmak istiyorum. Bir, bir kötülüğün karşılığı aynı şekilde bir kötülüktür. Ayet bu. Bu karşılık fiilli olabildiği gibi beddua ile de olabilir.
Ama mazlumun bedduasından çekinin, çünkü o mazlumun ahıyla Allah arasında perde yoktur hadis-i şerifini de düşünerek mümkün olduğu kadar bir insan zalim olmamalı, mazlumun bedduasını almamak için azami gayret sarf etmelidir. Ayette ikinci nokta, Allah kim ama kim affeder ve bağışlarsa. Biz kendimizi şartlandırmalıyız. Bize kim zulmederse etsin, benim madem mükafatımı Allah verecek, bağışlama, affetme mükafatımı da Allah verecek, ben affediyorum. Yani ben öbür aleme gitsem, dikkat buyurun, o zalimden hakkımı istesem belki bana on sevap gelecekti. Ama ben affedince Allah bana belki namütenahi sevap verecek. O zalimden gelecek on sevaba tenezzül etmeyip Allah'tan gelen o namütenahi mükafata göz dikmek ve istemek, beklemek, onu kullanmak daha yerinde ve daha isabetli olacaktır. Ayette geçen diğer bir cümle, Allah o zalimleri veya zulmedenleri sevmez. Öyleyse önce biz kendimiz zulmetmemeliyiz. Şöyle bir cümle kullanacağım. Biz ne kadar zulmediyorsak bil ki başkaları da bize o kadar zulmedecektir. Şu anda Türkiye'deki zalimler bize zulmediyorsa biz oturup bir nefis muhasebesi yapmalıyız. Acaba biz de raiyetimize zulmetmiş miydik? Zulme uğramak istemiyorsanız zulmetmeyiniz. Böyle bir derin nefis muhasebesi yapılması oldukça yerinde ve isabetli olur. Bir de dikkat buyurun, şimdi çok daha önemli bir şey söyleyeceğim. Bu Şura suresi kırkıncı ayette e, zalimin zulmüne karşı dengeli beddua edebiliriz. Dengeli hak isteyebiliriz ama affedebiliriz. Hemen kırk üçüncü ayette, aynı surenin kırk üçüncü ayetinde daha geniş bir yol açıyor Cenab-ı Hak mazluma. Velemen sabera ve gafera inne zâlike lemin azmül umur. Kim uğradığı zulme sabreder ve zalimi de bağışlarsa, affederse, işte bu davranış uğrunda azmedilmeye değer işlerdendir. Yani bunu yapan bir insan büyük insan demektir. Binaenaleyh zalim hangi çapta zalim olursa olsun bu noktasıyla biz yine de içimizi, kalbimizi geniş tutarak bağışlama, sabretme ve bağışlama yoluna gitmeliyiz. Yani bir münasebetle yakaladığım bu soruyu birazcık daha açayım arzu ettim ve kısaca Az uzun olsa da ama sohbet çerçevesinde kısaca arz etmiş oldum.